Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size çok güzel kese lif modelinin yapımını göstereceğim. İki renk ip kullanacağım. Yeşil ve sarı. Siz de dilediğiniz renklerde iki renk ip kullanabilirsiniz. Şu şekilde lif ipim yeşil ile başlayacağız. Tığ numaram ise 7. Siz de elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. 6, 5, 4, 3 numaralı tığlar kullanıma uygundur. Şimdi ise hemen modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir yaparak başlayacağız. Kanalıma abone olup videolarıma beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3 diyerek 40 tane zincir yapacağız. 4, 40 tane yapalım. Evet, 40 tane yaptım. Siz de yaptıysanız eğer diğer uca hemen ikinciye yapalım ki sökülme olmasın. Buraya bu şekilde ilmeğimden kaydırdım. Şimdi 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Tığıma doladım. Hemen buradaki boşluğa 1, 2, 3 seferde çıkarıyorum. 2 oldu. Zincirimle birlikte 1, 2 tane oldu. 3, 4, 5, bu şekilde 5 tane oldu. Toplamda 20 tane yapacağız. 5, 6, 7, 8. Evet, bu şekilde devam edelim.
Evet, toplamda 20 tane üçlü trabzan yaptık. Bu şekilde 20 tane olması gerekiyor. Şimdi ise 1, 2, 3 zincirle dönelim. İlmek alıp hemen buradaki ilk boşluğa yine üçlü trabzan yapalım. İkili de yapabilirsiniz trabzanlara bu şekilde. 2 tane oldu zincirimle birlikte. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, Atlamadan yapalım. Şurayı ben tekrar yapayım. Evet, saydığımız zaman 19 tane olacak. Son bir tane yapmayacağız. 20 ile başladık. 19, 18 diyerek azalma devam edecek. Bu şekilde. Evet, buraya da yapalım. Son bir tane var burada. Batılacak bir tane yer var. Orayı yapmıyorum. Şöyle göstereyim. Burayı yapmıyorum. Buradan döneceğiz. 20 ile başladık. Burası 19 olması gerekiyor. Şimdi ise 18 tane olacak. 3 zincirle dönüyorum. Hemen ilk boşluğa yapıyorum. Bu şekilde.
Evet, 18 tane oldu. Son bir tane boşluğum kaldı. Buraya yapmıyorum. Eksilme olacağı için 1, 2, 3 zincir yapıyorum. Döneceğim şimdi. Son bir tane yapmadık. Böyle eksilmeye devam edecek. 2 tane kalasıya kadar öreceğiz. 3 zincir yaptım. Hemen ilk boşluğa yine trabzanımı yapıyorum. Dediğim gibi ikili trabzan da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Son bir tanesi kalınca buraya yapmıyoruz. Buraya trabzanımızı yapmıyoruz. Buradan geri dönüyoruz. Buraya kadar yapıyoruz. Buradan geri dönüp ilk boşluğu bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam edelim. Sonrasında ise devam edeceğiz birlikte. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ettik. Azalıyor zaten gittikçe ve buralarda da bu şekilde böyle çıkıntılar kalıyor. Şimdi oralara fıstık yapacağız. Ve bu şekilde zincirimle birlikte 1-2 tane kalasıya kadar örmeye devam edelim. Şimdi burada bir zincir yapalım ve ipimizi burada keselim. Kenarlarını yapmaya başlayacağız. Farklı renkli yapacağız çünkü. Bu şekilde zincirimle birlikte 1-2 tane kalasıya kadar azaltmaya devam ettik. Evet, bu şekilde iki parça öreceğiz. Zaten kese lif olduğu için birleştireceğiz. Şöyle göstereyim ben. Bu şekilde kenarlarını yapacağız. Tekrar birleştirme yapacağız. Güzel bir model ortaya çıkacak. Şöyle göstereyim ben. Çok güzel bir model gerçekten. Böyle şöyle elinizde rahatlıkla giriyor. Bu şekilde güzel, hoş bir model yapacağız. Evet, şimdi bunun aynısından yapıyoruz. Ben bir tanesini hazırladım. Şimdi diğerini hazırlayacağız. Şöyle burası şöyle düz başlamıştık. Düzü diğer tarafını çevirdim ve buradaki birinci sıradan değil ikinci sıradan başlıyoruz. Buradaki çıkıntıdan başlıyoruz. Bu şekilde buraya ipimizi sabitleyelim.
Evet, sarı ipimi aldım. Buraya sabitliyorum. Hemen bir değil ikinciye. 3 zincirle sıkılaştırıp buraya 3 veya 4 sefer sarabilirsiniz fıstıkları. Fıstık yapıp kapatıyorum. Araya 2 zincir yapacağız mutlaka. Aynı yere tekrar yapıyorum. Kapatıyorum. Evet, araya bir zincir yapacağım. Şimdi buraya yaptık. Burayı ilmeğimi aldım. Buraya atlıyorum. Buraya yapmıyorum. Bir tane yere atlayıp hemen diğer çıkıntıya yapıyorum. Zaten çıkıntı yerler belirli. Oralara yapacağız. Alçakta kalan yerlere yapmayacağız. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bu şekilde araya bir zincir yapıyorum. Buraya değil, buraya değil, hemen buraya. Bir tane yere atladım, diğerine yapıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya atlıyorum. Hemen buraya yapıyorum. Evet, bu şekilde aralarda bir zincir normal oluyor, iyi oluyor. Eğer isterseniz hiç de yapmayabilirsiniz zincir sayısını. Bir tane eksiltip çoğaltabilirsiniz bu şekilde. Şimdi yine bir tane boşluk atlayıp ilmek aldım. Bir tanesini atlıyorum, diğerine. Uç noktaya kadar geliyoruz.
Bir tane atlayıp hemen diğerine şöyle göstereyim yakından. İki zincir yapıyorum, aynı yere yapıyorum. Hemen uç noktayı da gösterip dönüşü de göstereceğim. Bu şekilde tamamlayalım birinci sıramızı. Evet, burada da yine buraya yapıyorum. Yaptım. Şimdi dönüş olduğu için iki zincir yapalım. Kastırma olmasın. Evet, buraya kadar geldik. Şimdi ise iki zincir yaptık. Evet, iki zincirimizi yaptık. Dönüş olduğu için yine çıkıntı yerlere, buralara yapmaya devam ediyoruz. Dönüş yaptım ben. Evet, bu şekilde devam edelim. Bir zincir yapıyoruz. Hemen yine bir tane atlayıp diğerine yapıyoruz. Yine yüksek noktalara yapıyoruz. Alçak noktalara bırakıp çıkıntı yerlere yapıyoruz. Bir tanesini atlayıp hemen buraya. Evet, bu şekilde tamamlayalım. Şimdi böyle devam edelim. Buradaki yeri birlikte yapalım. Zincirleri dolduracağız yine trabzanlarla. Sonra ikinci sıramıza geçeceğiz. Bu şekilde birinci sıramızı aynı gösterdiğim yöntemle devam edelim.
Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi buradaki zincirlere trabzan yapacağız. Bir zincir yapıyorum. Hemen buraya trabzan yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde 35 tane trabzan yapacağız. Yine üçlü trabzan ve tekrar ikinci sıraya da buradan geçmiş olacağız. İkinci sıramızda yine aynı şekilde fıstıklar yaparak devam edeceğiz. Bir zincir yaptım. Hemen buraya bu şekilde 35 tane yaptım ben. Dilediğiniz kadar da yapabilirsiniz. Sayı fark etmiyor. 2, 3, 4, 5, 30 tane oldu. Şimdi 5 tane daha yapacağım. Dediğim gibi fark etmiyor sayısı. Zaten ona göre de kenarının oyasını yapacağız. Bu şekilde birkaç tane daha yapabiliriz. 10-35 yapmışım ben. Evet, bu şekilde yeterli sanırım. Bir zincir yapıyorum. Hemen buraya geçiş yapalım. Tekrar zincir boşluğuna da geçiş yapalım. Bir zincir yapıp bu şekilde tekrar ikili fıstıklara devam edelim. Ben 3 sıra ördüm. Bu sıradan sonra Yeşil renkle ördüm. Bir veya iki zincir yapalım. Buraya geliyorum. Evet, devam edecek. Zaten hep ikili fıstıkların arasına bu şekilde yapalım. Kenarı da böyle yapalım. Tam tur etrafını dönelim. Buradaki kenar oyasını yapacağız. Sonra burada ipimizi kesip tekrar yeşil ipimizi buradan bağlayıp düz yerden devam edeceğiz. Yeşil ipimizi tekrar ikili fıstık yapmaya devam edelim. Şöyle burayı göstereceğim. İkinci sıradan sonra kenar oyasını yapacağız ve tekrar ipinizi buraya bağlayın düz olarak, düz yön olsun. İkili fıstıklara tekrar devam edelim. Yine tam tur etrafını buraya kadar yapalım. Aralara 2 zincir yapabilirsiniz. 2 veya 3 zincir yapabilirsiniz duruma göre. Evet, bu şekilde ikinci sıram sarı ile bitince hemen kenar oyasını yapmaya başlayacağım. Şöyle yeşille de geçtiğimi göstermek istiyorum. Buradan yine ipimi sabitleyerek düz yönden ikili fıstıklar yaparak bu şekilde devam ettim. 3 sıra yaptım. Eğer isterseniz 4 sırada yapabilirsiniz. Şimdi ön taraf olacağı için kenar oyasını yapmaya başlayacağız. Fakat arka tarafını yaparken biraz daha fıstıklarla devam edeceğiz. En son kenar oyasını yapacağız. Yani birazcık sırası fazla olacak. Ama ön yüzün ise hemen kenarını yapmaya bu şekilde başlıyoruz. Şöyle şu renkten de örmüştüm. Evet. Şimdi hemen göstereceğim ben. İpimizi kopartmadan buradan hemen ikinciye rastgele yaptım ben. Nasıl denk geliyorsa o şekilde, düzgün duruyorsa o şekilde yaptım. Yine üçlü trabzan aynı yere üçlü trabzan, 3 zincir, buradaki boşluğa sabitliyorum. Yine aynı şekilde üçlü trabzan, 3 zincir, buraya sabitliyorum. Aynı yere üçlü trabzan, 3 zincir sabitliyorum. 2 zincir yapıyorum. Hemen böyle 1 2 üçüncüye rastgele yaptım ben.
2 zincir yapıyorum. Yine 1, 2, 3 tane bırakıp buradaki boşluğa yine aynı işlemleri tekrarlayarak buradaki kenar oyasını bu şekilde geçip tamamlıyorum. Dediğim gibi ön tarafını bu şekilde kenar oyası yaparak geçelim. Arka tarafında ise yine fıstıklar yaparak bir şey devam edeceğiz. 1-2 sıra. Ben böyle göstermek istedim. Şimdi birleştirmesini yapalım ve devam edelim. Şöyle göstereyim tekrar. Birleştirmesiyle devam edelim. Evet, birleştirmesini yapalım. Bir tanesinin böyle kenar oyasını yapalım. İsterseniz bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. İkisini birlikte aynı yapabilirsiniz. Şimdi birleştirme yapalım. İki parçayı birleştiriyoruz. Dediğim gibi sıra sayılarını fazlalaştırabilirsiniz. Hemen buraya iki fıstığın ortasına, zincir boşluğuna sarı ipimi sabitliyorum. 3 zincir yaptım. Buraya yine ikili fıstıklar yapmaya devam edelim. 2 zincir, aynı yere tekrar yapıyorum. 2 zincir yapıyorum. Tekrardan buraya geçiş yapıyoruz. Birleştirerek birleştirmesi de gayet basit. Bu şekilde birleştirmeye devam edelim. Böyle aynı ikisini bir alarak yine ikili fıstıklar yapmaya devam edelim. Bu şekilde tam tur etrafını dönelim. Buraya kadar gelelim. Evet, birleştirdikten sonra sıra sayısını fazla örebilirsiniz. Burayı sarıyla örmüştük. Bir iki sıra daha örebilirsiniz. Dediğim gibi birleştirmeden de bir iki sıra fazla örebilirsiniz. Büyük olmasını istiyorsanız bu şekilde. Modelim gayet güzel ve kullanışlı oldu. Şimdi hemen şuradaki yeri göstereceğim. Orayı fıstıklarla devam edeceğiz ve bu şekilde yine kenar oyasında yine buradaki gibi aynı şekilde yapıyoruz. Fıstık aralarına yapıp tamamlıyoruz. Şimdi sarı ipimizi koparmadan buradaki birleştirmemiz bitince, sıra sonuna gelince sarı ipimizi koparmadan şöyle ben zincir yaparak 3 zincir yaparak aşağı indim. Tekrar 3 zincir yapıyorum. Bir aşağıya daha iniyorum buraya.
Bir veya iki zincir yapalım. Hemen buradaki ikinci yere fıstık yapıp kapatıyorum. 2 zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar yapıyorum. Yine 2 zincir yapalım. Rastgele yapıyorum. 1, 2, 3 tane atlayıp hemen buraya yine ikili fıstık yapacağız. Bu şekilde tamamlayıp yine kenar oyasında aynı şekilde yapalım. Bitirelim. Evet, böyle 2 zincir yapalım. 1, 2, 3, 4 tane yapalım. Aynı yere yapacağız. Evet, bu şekilde 1, 2, 3, 4 veya 3, 3 veya 4 tane trabzan atlayıp ikili fıstık yapalım. Buradaki boşluklara bu şekilde tamamlayalım. Kenar oyasında aynı böyle aynı gösterdiğim gibi yapalım. Bitirelim. Evet, bu şekilde aynı gösterdiğim yöntemle devam edip tamamladım. Buradaki kenar oyasında yine böyle yaptım. Aynı gösterdiğim gibi yapalım. Birleştirdiğiniz zaman sıra sayısını fazla yapmak isterseniz yeşil, sarıdan sonra yeşil yapmak isterseniz tekrar sarı yapmak isterseniz yine buradan bu şekilde ikili fıstıkların ortasına da yine ikili fıstık yaparak geçmeniz gerekiyor. Yine en sonunda kenar oyasını bu şekilde yaparsınız. Gayet çok güzel oldu. Gerçekten kullanışlı oldu. Şöyle göstereyim. Eliniz rahatlıkla sığacaktır. Bu şekilde daha büyük örebilirsiniz. Benim zamanım kısıtlı olduğu için ben bu şekilde ördüm. Benim için bu kadar da yeterli. Evet, Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Şöyle arkasını da çevireyim. Arkasında söylemem gereken yer var. İkinci tarafın ters kısmı içe baksın. Düz kısmı ise dışa baksın. Daha düzgün gözüksün. Bunu da söylemek isterim. Ters kısmı içe baksın ikinci parçanın. Düz kısmı ise bize dönük baksın ki düzgün gözüksün. Evet, modelim bu şekildeydi. Trabzanlarla yine çiçek yaptım orijinalindeki gibi. Evet, bu kalın iple örülmüş. Bu da lif ipiyle beraber ördük. Çok güzel ve kullanışlı değişik bir kese lif modeli oldu. 12 tane trabzan yaptım halkanın içine. Yine dışındaki kenar oyası gibi pıtırcıklar yaparak bu şekilde tamamladım ve buradan böyle geçmeli oldu. Evet, modelim böyleydi.
Bu da kalın iple örülmüş olanı, orijinal olanı. Böyle bu da gerçekten güzel, yumuşacık olmuş. Elinizde bebek yünleri veya yumuşak yünler varsa bu şekilde de yapabilirsiniz. Hem daha büyük olur hem de böyle daha yumuşak olur. Evet, bu modelim de böyle. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.